Evet arkadaşlar, artı bir netle yine karşınızdayız. Bugünkü konumuz ise düzgün çokgenler. Kısaca düzgün çokgenlerden bir özet geçmek istiyorum. Düzgün çokgen deyince aklımıza bütün iç açıları eşit, bütün kenar uzunlukları eşit olan çokgenlerdir. O yüzden bunlara biz düzgün çokgen deriz. Kare, eşkenar üçgen, düzgün beşgen, düzgün altıgen, düzgün sekizgen, düzgün dokuzgen şeklinde düzgün ongen de olabilir. Yani kenar uzunlukları eşit ve bütün iç açıları birbirlerine eşit olan çokgenlerdir. Özellikleri: kenar uzunlukları eşittir. İç açılarının ölçüleri eşittir. Aynı zamanda dış açıları da birbirlerine eşittir. Bir iç açısının ölçüsü n-2 çarpı 180 bölü n şeklinde bulunur. Bir dış açısının ölçüsü ise 360 bölü, çünkü bir dış açılar ölçüleri toplamı 360'tı. Dış açılar toplamını kenar sayısına böldüğümde bir dış açıyı bulmuş oluyorum. Hemen bir sonraki bu düzgün çokgenle ilgili bir örneğim var. Ona geçiyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, artı bir netle yine karşınızdayız. Bu sefer düzgün çokgenlerle ilgili bir örnek yapıyoruz hemen. ABCDE düzgün beşgen. AFB eşkenar üçgen olarak verilmiş. Buna göre EFC açısı kaç derecedir diyor. Hemen soruma geçiyorum. Düzgün beşgende ne demiştik? Düzgün çokgenlerde bütün kenarlar birbirlerine eşitti. AFB de bir eşkenar üçgen olduğuna göre burada AF ve FB AB'ye eşit olduğu için <coughs> birbirlerine eşit. EAF üçgeni bakın. Gördünüz mü? Bu bir ikizkenar üçgen. Neden? EA ile AF birbirlerine eşit. Düzgün beşgenin bir iç açısı 108 derecedir. Düzgün eşkenar üçgenin de bir iç açısı 60 derece olup buradaki tepe açısı AFB EAF üçgeninin tepe açısı 168 olur. 180'den 168'i çıkarttığımda 12 derece kalır. 2'ye bölersem, yani buradaki ikizkenar üçgenin E ve F açıları 6'şar derece olur. 6 ve 6. Aynı mantık aşağıdaki FBC üçgeninde de geçerlidir. Buradaki tepe açısı 162 derece olup eşiti olan, yani ikizkenar üçgende FB, F ve C açıları 6'şar derece olur. Eşkenar üçgenin bir iç açısı 60 dereceydi. Şu açı. Dolayısıyla 6, 6, 12. 60'tan 12'yi çıkartırsam benden istenen açı 48 derece olarak bulunur. Bir sonraki örneklerimizle karşılaşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.